Bağcılar'da adayımız, halihazırda belediye başkanımız Lokman Çağırıcı 12 yıldır zaten Bağcılar'da başkanlık yapıyor, hizmet ediyor. Bağcılar'ın tanıdığı, bildiği bir başkanımız. Esasında Bağcılar'la ilgili söylenebilecek en önemli konulardan birisi metrodur. Adeta Bağcılar metronun merkezi oluyor desek yanlış olmaz. 5 tane ayrı hat Bağcılar'da buluşuyor. Bağcılar'a gelen hatların toplam uzunluğu da 75 kilometre. Bunlardan bir tanesi Bahçeşehir Esenyurt hattı. Kısa kısa geçiyorum. İkincisi Esenyurt'tan Mahmutbey'e, oradan da Kabataş'a giden hat. Bu da 24,5 kilometre. Ayrıca Kirazlı'dan denizden, yani İdo iskelesinden başlayıp Bakırköy'e gelen, Bakırköy'de inen bir hat.
Bakırköy.
Bu da 9 kilometre. Kirazlı Küçükçekmece Halkalı hattı var. Onun dışında bir de Ataköy iki telli hattı da Halkalı Caddesi 15 Temmuz ve Mimar Sinan'dan geçiyor. Böylece 5 tane hat Bağcılar'da birleşmiş oluyor.
Evet.
Burada tabii tüneller de var, diğer projeler de var.